Avrupa'nın en obez ülkesi olarak gösterilen İngiltere'de abur cubur reklamlarına kapsamlı yasak getirildi. İngiliz hükümeti kararı çocukluk çağı obezitesiyle mücadele kapsamında aldı. Yeni yasayla birlikte İngiltere'de sabah sıfır beş otuz ile akşam yirmi bir sıfır sıfır saatleri arasında televizyon ve internette sağlıksız gıda reklamlarının yayınlanması tamamen yasaklandı. Tatlılar, cipsler, pizzalar ve yüksek yağ, tuz ve şeker içeren birçok ürün artık reklam konusu olamayacak. Hangi ürünlerin yasak kapsamına gireceği ise her ürün için uygulanan besin değeri puanlama sistemiyle belirlenecek. Kurallara uymayan firmalar yasal yaptırımlarla karşı karşıya kalacak. İngiltere Sağlık Bakanlığı yeni düzenleme sayesinde obeziteyle yaşayan çocuk sayısının azalacağını ve yaklaşık iki milyar sterlinlik tasarruf sağlanacağını açıkladı. Sağlık uzmanları ve aileler çocukların televizyon ve internet üzerinden sağlıksız gıda reklamlarına maruz kalmasının önüne geçilmesini memnuniyetle karşıladı.